Bazen bir futbolcunun kariyeri planlı bir emeklilikle değil, kulübün yaşadığı bir krizle teknik direktörlüğe evrilir. bin dokuz yüz doksandan iki bin bire kadar Mainz forması giyen, savunma ağırlıklı oynayan ve takım kaptanlığını yapan tecrübeli oyuncu Jürgen Klopp. iki bin iki bin bir sezonunun son bölümünde Mainz'da teknik direktörlük krizi yaşandı. Kulübün maddi imkanları sınırlıydı ve dışarıdan bir teknik adam getirmek kolay değildi. Bu süreçte sportif direktörün talimatıyla takım içindeki liderliği ve futbol bilgisiyle öne çıkan Klopp henüz aktif futbolcuyken teknik direktörlük görevine getirildi. Bu planlanmış bir kariyerin adımı değil, kulübün şartlarının zorunlu kıldığı bir karardı. Klopp bu görevin ardından futbolculuğu tamamen bıraktı ve tam zamanlı olarak teknik direktörlüğe geçti. Antrenörlük lisanslarını da kısa sürede tamamladı. Küme düşme hattında olan Mainz'ı disiplinli, pres yapan ve kolektif oyun anlayışına sahip bir takıma dönüştürdü. Bu yapı iki bin üç iki bin dört sezonunda Mainz'ı tarihte ilk kez Bundesliga'ya taşıdı. Bu başarı Klopp'un Almanya genelinde tanınmasını sağladı ve daha sonradan Dortmund ve Liverpool'da geliştireceği oyun felsefesinin temelini oluşturdu. Bir futbolcunun sahadan kulübeye uzanan bu zorunlu geçişi futbol tarihinin en etkili teknik direktörlerinden birinin başlangıcı oldu.